Merhabalar değerli dostlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Hayırlar gelsin, bereket gelsin, e, hayırlı kazançlar kazanalım. E, çocuklarımız hayır, helal rızıklardan yesinler ve eşler birbirlerine sevgili olsunlar, sevgi duysunlar efendim. Bugün Çocuk ve Biz programında eşlerin birbirine değer vermesi konusunu konuşacağız. Çok önemsediğim bir konu. Ee, yaş ilerledikçe, e, hayatta çocuklar da yuvadan uçmaya başladıkça e, yanınızda sadece eşinizin kaldığını görmek, Allah hayırlı ömür versin, e, eşlerle ömür geçirmek ve çocuklar gittikten sonra birbirlerine insanların daha fazla sahip çıkması, sevmesi, sayması bir o kadar önemli. Değer verme konusu da zannediyorum saygı çerçevesinde ele alınabilir ya da bunlardan daha geniş çerçeveli. Hayırlı bir program olsun. İkinci bölümde Senai Demirci Beyefendi'den telefon alacağız, canlı telefon alacağız. Programımıza katkıda bulunacaklar. Programımızı kaçırmayın efendim. WhatsApp telefon numaralarımızı da hatırlatayım. sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz doksan dört on yedi elli beş. Aynı zamanda ikinci bölümde canlı telefonlarla da programımıza katkıda bulunabilirsiniz. Soru, görüş ve önerilerinizle efendim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, e, nasılsınız? İyisiniz bugün.
Hamdolsun. İyiyim Allah'a şükür.
Hava da güzel.
Hava da güzel.
Yüz bolluğu var.
Evet. Sonra ben değerliyim.
Aa, ne güzel.
Ya ondan dolayı iyiyim.
Evet, çok güzel. Birisi mi size hissettirdi değerli olduğunuzu, yoksa kendiniz zaten değerli olduğunuzu hissediyor musunuz?
Ben onu çoktan hissediyorum da ele güne karşı söylenmez ki bu. Bugün söylenme,
Söyleyin inşallah, şükre vesile olsun.
ben sö- bugün söyleme gereğini duydum. Ee, sen de değerlisin. Bahadır da değerli, bak orada karşımda.
Elhamdülillah.
Başka diğer elemanlarımız da hepsi değerli.
Hepsi çok değerli, evet.
İnsanlar değerli.
Bütün canlılar, varlıklar değerli.
Evet. De, değerimi fark edince o zaman daha değerli oluyorum.
Cansızlar.
Değerimi fark ettiğim zaman Allah nazarında bunun bedeli olduğunu düşünüyorum. Yani Allah bizi değerli yaratmış, değerli yaratmış. Ben kendi değerimin farkındaysam başkaları benim değerimi düşüremezler.
Evet.
Bunu, bunu baştan söyleyelim. Şimdi e, bizim konumuz tabii eşlerin birbirine değer vermesi. Allah-u Teala değerliyim deyince ben o kendiliğimden de söylemiyorum. Allah-u Teala beni değerli yarattı.
Ah, senin takvimde.
Ne? Ha, bütün insanları değerli yarattı. Estağfirullah, İsra suresi yetmiş yedinci yetmişinci ayette Estağfirullah ve lekad kerramna beni Adem'e.
Ademoğlunu, insanı, insanı biz e, şan ve şeref sahibi yaptık, kıldık, değerli kıldık. Kerramne, keremli kıldık, değerli kıldık.
Hı hı.
Yani bunu derken arkasından zaten e, vazife yüklediğini, onun üzerine bir vazife yüklediğini de ifade ediyor. Şimdi ben sadece bu kısmını hatırlatarak geçiyorum.
Evet. Hı hı.
E, yani biz e, doğrudan benden başlamam e, doğru mu? Normalde e, hal hatır sorulana da bir de böyle bir cevap vereyim dedim. Yani e, bir farklılık olsun. Bir, bir farklılık olsun. Şimdi e, esasında eşler kendilerini değersiz hissettiklerinde, yani kendisini eşinin karşısında değersiz hissettiğinde sıkıntı başlıyor.
Evet. Hı hı.
Ne oluyor? Ben değersizim. Yani ben adeta hiçim.
Evet.
Peki o zaman ne oluyor? Siz kendinizi başkası sebebiyle değersiz görmeye başlarsanız, değersiz görenlerin sayısı artacaktır. Eşiniz sizi değersiz gördü, hemen orada iki yaşındaki çocuğunuz da sizi değersiz görecektir.
Evet.
Eşiniz size gereksiz yere bağırdı, sizi hakir gördü, küçük gördü. Çocuk da zaman artık o da başlayacaktır sonra. Ya nasıl olsa şöyle bir durum vardır. Düşene bir de ben tekme vurayım.
Evet.
Maalesef toplumumuzun sıkıntısı budur. Niye ya durduğun yerde sen niye vuruyorsun tekmeyi diye şöyle bir incelediğimizde ne olur olmaz sen niye vurmadın tekmeyi, sen bizden değil misin sorusu belki gelebilir korkusuyladır. Onun için ben insanların toplumda dik durmalarını, yani bedenen zayıf olabilirsiniz,
Evet.
yani maddeten güçsüz olabilirsiniz. Fakat belli etmeyin. Hani bazı insanlar vardır toplumda e, fakir fukaradır. Fakat izzet ikrama geldiği zaman, tam böyle ev sahipliği yapmaya kalktığı zaman e, sanki çok maddi durumu iyiymiş gibi davranır.
Evet.
Değerli insandır o.
Hı hı.
Yani biz hani vara yoğa lüzumsuz harcama yapanlar için söylemiyorum ben bunu.
Evet.
Ama e, kendi sınırını, kendi haddini bilir Bildikten sonra da bunu böyle yapar. Şimdi biz hemen şeye girdik.
Evet.
Ee, insanın kendisine girdik. Dolayısıyla diğeri önemli bizim ailede.
Evet. Yani e, burası çok önemli bir konu. Kendisini insanın hem değerli hissetmesi e, hem de e, varlığından memnuniyet duyması, hoşnut duyması. Yani güne sabahleyin uyandığınızda işte güzel bir havayı içinize çekip temiz havayı, e, sabah namazına kalktınız diyelim. E, oksijeni, bol oksijeni içinize çekip elhamdülillah bugün de yeni bir güne uyandım. E, hayat çok güzel, varlığımdan memnuniyet duyuyorum, şükür içindeyim diyebiliyorsanız eğer kendinize değer veriyorsunuz demektir.
Tabii, tabii.
Değil mi? E, burası önemli bir konu. E, genelde e, yani baktığımız zaman belki psikolojik rahatsızların, rahatsızlıkların temelinde de kişinin değer görmemesi, kendisine de değerli hissetmemesiyle alakalı altından şeyler çıkıyor.
Tabii.
Yani meseleler çıkıyor, yetersizlik hissi, kendisini kötü hissetmesi. Belki de bu da çocukluğuyla da alakalı e, boyutu var.
Muhakkak. Tabii.
Yani evde aile atmosferinde yetişkin birisinin çocukken nasıl bir hayat sürdüğü, anne babanın ona değer verip vermediği, saygı duyup duymadığı, kardeş sıralaması, diyelim en büyük çocuk biraz daha değer görür de en küçük çocuk daha az değer görebilir. Aileye göre değişir, genellemeyelim. E, bunun gibi tabii ki faktörler de devreye giriyor. E, ama çocukken her ne görülmüş olursanız olun kendinizi e, formatlayabilir, yenileyebilir, değerli hissedebilirsiniz. Bu da mümkün değil mi baba?
E, tabii. Şimdi o zaten insanın kendisini değersiz görmesi ta önceden de kaynaklanabiliyor söylediğin gibi. Anne baba değersiz görmüştür. Sonra eşi değersiz görmeye başlıyor. Ondan sonra hep böyle bu, ondan sonra kendi çocukları bu sefer. Anneden babadan torunlara geçti. Ee, yani ondan sonra to, hatta torunlara da bile sıra gelebilir. Şöyle, o zaman şöyle diyorum. Hangi durumda olursanız olunuz, hangi sıkıntı içinde olursanız olunuz, dik durunuz, kendinizi değerli görünüz. Değerli gördükten sonra göreceksiniz ki moral, moraliniz düzgün olacak.
Evet.
Hastalıklar içinde de başka bir şey içinde de. Yani nice kanserli insanlar da görüyoruz. Nasıl böyle özgüvenli, özgüvenli. Kendilerine bir e, yani artık e, çevreden aldıkları veya e, doktorlardan, psikologlardan aldıkları derslerden mi kaynaklanıyor veya yapısından mı kaynaklanıyor? Böyle oluyor. Hemen şunu söyleyeyim. İnsanın kendisini değerli görmesi, muhatabını değersiz görmesini gerektirmez.
Bunu yanlış anlamayalım. Yani o, o, tabii o tabii
O gurura girer zaten, değil mi? Kendini değerli görüp karşıdakini değersiz görmek, onu beğenmemek.
yani diyelim ki bir hanımefendiyi alalım.
Evet.
Ee, biraz bizim sözlerimiz üzerine kendisine çeki düzen vermeye başladı. Ya ben de varım, ben değerliymişim. Çünkü ben varım.
Evet.
Ben varım, değerliyim. Hemen arkasından şunu söylemesi lazım. Sen varsın ve değerlisin.
Hı hı.
Muha şeyine mesela eşine bunu bunu ifade etmesi lazım. Yani ben varım, değerliyim. Sen ya işte varsın ama pek de değerin yok. Ya benim yanım hizmetçi gibi çalış benim yanımda.
Evet.
Hayır, sen de değerlisin. Sen de değerlisin. Bunu ölçü olarak aldığımız zaman ailede huzur kendiliğinden olacaktır.
Evet.
O zaman şöyle diyelim. Ne ezil ne ez.
Evet. Ne ezilen ol, ne ezen ol.
Ha, ne ezen ol. İnsanların değerini bilen ol. Değerini bilen ol.
Evet. Biraz cinsiyet üzerinden de bakabilir miyiz meseleye?
Evet.
Şimdi e, hafta sonu e, zannediyorum bir panel vardı. E, bu panelde yer alan tweetlerden bir tanesinde e, okudum. E, Müslüman çevrelerin, dindar çevrelerin iki konuyu atladıklarıyla alakalı. Birincisi çevre hakları, ikincisi kadın hakları diye geçiyordu.
Evet.
Şimdi e, kadın haklarından bahsetmeye başladığımız zaman hemen feminist yaftası yemek de istemiyoruz. Böyle bir şeyimiz yok zaten. E, hem erkek hem bayan cinsine saygımız sonsuz. E, şimdi e, meseleyi iki yönden de ele alabiliriz aslında ama biraz kadın yönünden ele almak istiyorum. Evde çok böyle beyefendi kendi ailesinde gerçekten yüceltilerek, çok büyük böyle fazlasıyla pohpohlanarak, e, sevilerek, değer verilerek büyütülüyor. Ama evlendikten sonra aynı değeri eşine göstermiyor, hanımefendiye göstermiyor. Ee, Burada geleneklerin de etkisiyle kadına verilen algıyla alakalı bir durum da söz konusu. Yani kadını geleneksel algıda işte kayyumiyet, erkeğin olduğu ciheti e, tam anlaşılmıyor. Yani bu hangi yönüyle böyle olduğu anlaşılmıyor. Kadın cinsi e, tamamen değersizmiş gibi görülüyor. Sen ne anlarsın? Kaşık düşmanı muamelesi görüyor kadın.
Evet.
Adam kendisi değer görmüş olduğu halde o değeri hak etmediği için belki de hanımefendisine, eşine sevgi e, duyup duyduğu halde onunla araçsal bir ilişki kuruyor. Nesne muamelesi yapıyor. Ona özne muamelesi yapamıyor ve değer veremiyor. Ne dersiniz bu konuda hocam? Katılıyor musunuz?
Şimdi zaten şimdi e, İslam toplumunda bunu kabul edelim. Bu anlaşılmadı.
Kur'an-ı Kerim'deki kavvamun kelimesi, er-ricalu kavvamûne alen nisa kelimesi anlaşılmadı.
Evet.
Yani tahakküm eden, baskı yapan daha üstün bir varlık. Hayır, değilsiniz efendim. Değilsiniz.
Evet, bir erkeğin ağzından duyuyoruz bunu.
Siz, bunu siz daha üstün değilsiniz.
Hı hı. Evet.
Siz fizik olarak daha güçlüsünüz. Pe, yani güreşmeye kalktığınız zaman siz kadınları yenersiniz.
Evet.
Bu, bu ayrı.
Hı hı.
Bu, bu esasında kavvamın kelimesi sorumluluk yükle, yükler. Ee, nedir? Seyyidül kavmi hadimühüm. Peygamber Efendimiz buyurmuş. Ee, mesela bizim anlayışımızda, din anlayışında Cumhurbaşkanı, vali, kaymakam nedir? Hizmetkardır. Zaten bunu söylüyorlar. Ağızlarını duyuyoruz biz, yetkililerin ağızlarını. Biz insanlara hizmet ediyoruz. Bunun için varız. Ha o tartışılır, oluyor mu olmuyor mu konuları ayrı. Ama e, yani birisine güç verildiyse, yani bizim dinimizde gerek erkeğe, gerek e, valiye, gerek başka yetkililere güç verildiyse bu güç diğerlerini ezmek için, diğerlerine değer vermemek için verilmedi.
Evet. Evet.
Bu gücü, bu gücü onların hizmetinde kullan diye verildi.
Şefkat etmek için. Evet.
Onların hizmetinde kullan. Şimdi e, mesela şöyle e, rastgele söyleyeceğim, sakın alınmasınlar.
Hı hı.
Ey Çankırılılar, siz kadınların haklarını veriyor musunuz? Ev, bağ, bahçe, tarla taksiminde ya onlar tamam diyor musunuz?
Niye Çankırılar dediniz?
Söz gelimi. E, dedim ya, e, e, mesela o zaman Kızılcahamamlılar, Nevşehirliler, Sivaslılar, Karslılar, Edirneliler, Muğlalılar, Antalyalılar, siz kadınlar söz konusu olduğu zaman, mal taksimi olduğu zaman siz e, onlara daha az veriyor musunuz?
Evet.
Belki şöyle akla gele- gelecek. Allah az vermiş onlara. E, yani tarlada işte vesaire gibi yerlerde yarım.
Evet.
Onun sebebi hikmeti ayrı. Onu hocalarımız o değersiz olduğunu göstermiyor.
O değersiz olduğunu göstermiyor.
Yine erkeğe verilen bir sorumluluktan dolayı kaynaklanıyor. Allah ya, mesela erkeğin yarısını e, verirken bizimkiler hiç vermiyor.
Evet.
Yani dolayısıyla ne, ne yapıyor onu? Bir noktada de, değeri, yani şöyle e, hangi kız, hangi erkek dünyaya gelirken ben erkek veya kız oldum, oh Allah'a şükür dilekçe vermiştim de diyor.
Gasp ediyor. Diyemez.
Bu
Seçme tercihime hakkımız yok.
seçme olmadığına göre bizi gönderen yüce yaratıcı daha iyi bildiğine göre zaten bu tartışmasız şimdi.
Hı hı. Daha iyi bildiğine göre. Evet.
O zaman hmm, zaten ben baştan Gol bir oldu.
Evet.
Hiç diyemeyiz biz.
Meselenin bir de e, erkekler tarafından olanına bakalım baba. E, şimdi özellikle aile sohbetlerinde beraber mesela akrabalarınızla, işte kız kardeşinizle, kaynınızla, e, görümcenizle, e, eltilerinizle bir arada e, güzel vakitler geçiriyorsunuz. Hafta sonu diyelim kahvaltıda bir araya geldiniz. E, birbirinizin zaaflarını da biliyorsunuz. Ortam öyle bir şey oldu ki, gevşedi ki, yani tabiri caizse gülmeler şeyler arasında eşinizi alay ederken buldunuz kendinizi. Yani bunu bazen hanımefendiler de yapıyor, beyefendiler de yapıyor. Her iki tarafta da oluyor. Hatta ben kendim birkaç kere bunun vicdan azabını hissettiğimi gördüm. Yani eşimle dalga geçer gibi bir şey yaşadığım zaman sonrasında çok kendi, kendi kendime bunun vicdan azabını hissettim ve acaba onu incitmiş miyim diye e, kendi kendime muhasebe yaptım. E, bu e, durum eşler arasındaki bağı zedeliyor diye düşünüyorum. Yani arada bir bağ var, o bağı zedeliyor.
Evet.
E, küçümsemek, alay etmek, azarlamak, başkalarının yanında azarlamak, hususen kavga etmek, yani başkalarının yanında da, yani bunu çocuklarımızın yanında da yapmak zaten aşağılayıcı bir şey ama bir ikinci ailenin, üçüncü ailenin, anne babaların, büyük ebeveynlerin yanında yapmak çok çok e, zelil bir durum oluyor. Ve ben bundan Allah'a sığınıyorum. Böyle bir duruma düşmekten gerçekten Allah'a sığınıyorum. E, eşe alay etmek kadar ağır gelen bir şey yok. Benim yanımda bazen oluyor bir beyefendi hanımıyla mesela dalga geçiyor. Kilosuyla, yaptığı yemekle, oturup kalkmasıyla, giyim kuşamıyla mesela. Ben bundan çok inciniyorum. Çok rahatsız oluyorum.
Ve incinirsin kızım. E, vicdan sahibi bundan incinir. Hepimiz bundan incinmeliyiz. Ve burada bana yapılsa ne olur sorusunu sormalıyız. E, bana yapılıyor diyelim ki bana yapıldığı zaman ben ne hale gelirim diyerek, diyerek bundan mutlaka vazgeçmemiz gerekiyor. Burada bunun altında da ne yatıyor? Alışkanlıklar yatıyor.
Evet.
Toplumda böyle bir durum var. Veya hınç yatıyor. E, birikim yatıyor. E, yani e, diyelim ki e, diyelim evde kocasına hiçbir şey söyleyemiyor. Kendi başlarına olduğu zaman bir şey söyleyemiyor. Başkalarının yanında fırsat buluyor. Bir noktada intikam alıyor.
Evet.
Kızgınlığını orada orada gidermiş oluyor. Bizim işte bunlardan vazgeçmemiz, bu da e, yaptığımız her davranışı, her hareketi kontrol altına almakla ilgili bir konu bu.
Evet. Ee, bir dostumuz sizi çok seviyorum diye mesaj atmış. Biz de sizleri çok seviyoruz. Sessiz ya da sesli dinleyicilerimize dualar etsinler. Başka bir dostumuz, ben evliyim. Eşim daha önce evlenmeden altı sene önce e, E, kötü bir yere gitmiş.
Evet.
Anladınız siz.
Tamam.
Evlenmeden önce. Ben bunu yeni öğrendim, ne yapmalıyım diyor.
Şey yapsın, bir tane tokat vursun. <laughs>
<laughs> Allah korusun.
E, ne, ne yapacak?
Evet.
Allah'a dua edecek. Biz mesela yani şimdi bazıları e, diyelim ki diğeri niye bunu öğrendi?
O Allah ile kendi arasında diyecek değil mi?
Şimdi bazen mesela bu hataları e, hay, şimdi o vicdan azabı çekiyor ya.
Bunu da söylememek gerekiyor değil mi? Evet.
Ben ya pırıl pırıl bir eşim var diyor. Tertemiz bir eşim var. Ben yıllar geçiyor bunu söylüyorum. Ya söylediği zaman adamı pişman etmeyin ya.
Hmm. Evet, başına kalkmayın.
Pişman etmeyin. Ha, pişman etmeyin. Bu, bu bitti. Tamam.
Evet.
Sizin huzurunuz var mı?
Hı hı.
Yani hani e, en iyi ailelerde tartışmalar olabilir. Hemen buna onu malzeme olarak çıkarmayalım. E, onu unutmadık ama unuttuk gibi davranıyoruz.
Evet.
Bitti. Ha, başka ne yapabiliriz biliyor musun?
Hı.
E, arkasından öldükten sonra hatim indirmeyelim de ne yapalım? Onun için sağlığında o günahın adını anarak dua edelim Allah'a.
Evet. Dua edelim, affet diye değil mi?
Allah'ım benim ha Allah'ım benim beyim böyle böyle bir şey olmuş.
Hı hı.
Ben dayanamam, onsuz yapamam cennette.
Hı hı.
Onun için onu ne olur affet Allah'ım diye dua edelim işte. Yani arada sırada namaz arkalarında başka zaman yolda yürürken ne zaman aklımıza gelirse böyle dualarda bulunalım.
Evet. Hı hı. Evet, peki. Ara vaktimiz geldi.
Evet.
Aradan sonra Senai Demirci Bey'den telefon alacağız değerli dostlar. Bir yere ayrılmayın. Görüşmek üzere.